Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Riptide G P iki adlı bir oyun arkadaşlar. Yani su savaşları gibi bir şey yani. Su araçlarıyla yani savaş değil de yarış yapıyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi böyle bir yerde yarış yapacağız. Bayağı iyi görünüyor. Oha. Lan sabırsızlanıyorum. Oha. Aga be. Neyse, diyor ki başlıyoruz bebeğim. Oho. Şöyle bir e, arkamızı rahatlatalım ve başlayalım. Ben bir an için hava atmak istedim ama <laughs> olmadı. Neyse. Şu anda e, hızlıca ilerliyoruz ve sağa dönmemiz gerektiğini ve son nedense son yerdeyiz. Bu ise tamam, şimdi son değiliz. Oha, güzel. Şimdi şuradan böyle, buradan böyle yapalım. Harika. Arkadaşlar, devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Like atıp abone olun. Olmayı unutmayın. Evet. Şuradan bebeğim, şuradan. Oha. Güzel. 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 Harika. Şuradan da bir gidelim. Abi, abi lan bana neden çarpıyorsun? Aba. Bayağı iyi aga. Aba dedim ya. Evet neyse. İki laptan oluşacak zaten bu. İkincisini geçtik. Lan üçüncü sıradayız. Biraz daha hızlı olmalıyız. Sekiz, sekiz kişiden yani üçüncü sırada olmamız, yani son sıradan üçüncü sıraya kadar şunu geçtik biz arkadaşlar. Ona emin olabilirsiniz. Ona emin olabilirsiniz derken evet bebeğim. Lan harika gidiyoruz ya. İnanın bana, bu oyunu şu anda benden başka iyi oynayan yok. Ben kendimi övmüyorum. Şaka yapıyorum elbette. Yani bu oyunu benden daha iyi oynayanlar olabilir. Son, son dakikalar ve evet, hayır, hayır. Bu oyun bende, bende. Ama o kazandı ya. Neyse arkadaşlar, ilk bölüm bu kadardı. Eğer severseniz devamını çekeriz. Ve ayrıca eğer oynamak istiyorsanız oyunu telefonda ortalama yüz yirmi ile yüz yetmiş yani iki yüz M B arası bir yer kaplayabilir arkadaşlar oyun. Oyunu bana sorarsanız indirin arkadaşlar ve oynayın. Abone olup like atmayı, yorumlara bir şey yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.